Kusursuz sessizlik. Odadaki sessizlik görünmeyen bir duvar gibi üzerlerine çökmüştü. Ekip dizlerinin üzerinde neyle karşı karşıya olduklarını tam anlayamadan o görkemli figürlere bakıyordu. Kadın ve erkek. Gözlerinde bin yıllık bir bilgelik ama yüzlerinde gençliğin tazeliği vardı. Tam o anda Siena'nın zihninde şimşek çaktı. Kalbindeki çarpıntı kelimelere döküldü.
Bu imkansız. Siz kitaptaki iki kişisiniz.
Sesi mağaralardaki yankı gibi geniş salonda dolaştı. Helena Carter ve Daniel Royce başlarını genç kıza çevirdi. İmparator ve imparatoriçe de birbirlerine bakarak irkildiler. Gözlerinde hem şaşkınlık hem de gizlenemeyen bir korku vardı.
Ne kitabı? Bizim hikayemizi kimse bilmiyor.
Siena'nın nefesi hızlanmıştı, gözleri dolmuş gibiydi.
Unutulmuş geçitler ve kayıp zaman. Kitapta sizden bahsediliyor. Milattan önce bin altı yüz yılında Santorini'deki patlamada kaybolan iki kişiden. Mağaraya girip bir ışığın içinde kaybolanlardan.
İmparatoriçe bir adım attı. Gözleri Siena'ya kilitlenmişti.
Orion, bu kız bizimle ilgili her şeyi biliyor.
Erkeğin gözleri buğulandı.
Biz sonsuza dek kaybolduğumuzu sanmıştık. Hiç kimse, hiçbir iz bırakmamıştık.
Sonra yavaşça platformdan aşağı indiler. Yanlarına geldiklerinde kelepçelerden yayılan bir ışık parladı ve metal bağlar yere düşerek dağıldı. Kadın eliyle Siena'nın omzuna dokundu.
Siz bizim hikayemizi bilenlersiniz. O yüzden size güveniyoruz.
Doktor Carter ve Daniel Royce şaşkınlık içindeydi ama bir yandan da o büyüleyici çiftin sıcaklığı içlerine işliyordu.
Benim adım hala Orion. O, Dione. Bu dünya bizim ikinci doğumumuz oldu.
Ve sonra anlatmaya başladılar. Geçitten geçtikten sonra bu yabancı boyutta zaman durmuştu. Aylar gibi hissettiren anlar içinde onlarca farklı boyutta süzüldüler. Bazılarında yalnızca ışık vardı, bazılarında ise sonsuz karanlık. Ama sonra bu dünyayı buldular. Burada zaman farklıydı. Bedenleri yaşlanmıyordu ama bilinçleri gelişmeye devam ediyordu. Başta yalnızdılar ama sonra geçitlerden gelen başka varlıklarla tanıştılar. Bazıları barışçıldı, bazıları düşmanca. Ama Orion ve Dione zekaları, cesaretleri ve bilgileriyle bu dünyanın kalbine yerleştiler, inşa ettiler, öğrendiler, öğrettiler. Ve sonunda Astralis İmparatorluğu doğdu. Orion gözlerini uzaklara dikerek konuştu.
Biz bu dünyanın mimarlarıyız. Ama geçmişimiz her zaman içimizdeydi.
Dione başını eğdi.
Siz gelene kadar bizi hatırlayan kimse yoktu.
Sienna, Helena ve Daniel.
Bu kadim dünyanın büyüsüyle sarmalanmıştı. Gözlerinin önünde yükselen kuleler, süzülen araçlar ve imkansız teknolojiler artık bir tehdit gibi görünmüyordu. Orion ve Dione onları sessizce kule içindeki başka bir odaya götürdüler. Kapılar açıldığında ekip karşılarında dev bir kubbe salon buldu. Tavandan yavaşça süzülen ışık huzmeleri havada asılı duran holografik projeksiyonları aydınlatıyordu. Duvardan duvara uzanan yıldız haritaları, uzak galaksileri ve bilinmeyen sistemleri gösteriyordu. Her biri hareket ediyor, kendi yörüngelerinde dönen gezegenler birer sanat eseri gibi sergileniyordu. Orion gururla konuştu.
Artık yalnızca bu dünyaya ait değiliz. Biz, galaksiler arasında yolculuk yapabilen bir uygarlığız.
Bir komutla salonun ortasında devasa bir hologram belirdi. Uzayda süzülen onlarca gemi, büyüklükleri kıtalar kadar olan taşıyıcılar, bilimsel araştırma üsleri, keşif filoları. Dione hologramın içine yürüdü. Etrafındaki yıldız tozları gibi parlayan parçacıklar bedenine hafifçe değdi.
Bu gemilerle sadece evreni değil, zamanın sınırlarını da araştırıyoruz. Bazıları evrenin kenarına kadar ulaştı, bazıları geri dönmedi.
Sienna gözlerini kırpmadan izliyordu.
Bu, bu başka bir medeniyet değil. Bu başka bir gerçeklik.
Orion başını salladı.
Diğer galaksilerde müttefiklerimiz var. Barış anlaşmaları imzaladık. Bilgi ve kaynak alışverişi yapıyoruz. Zamanla bu evrenin dilini öğrendik.
Helena gözlerini gezegen haritalarına dikmişti.
Peki ya teknoloji? Bu kadar ileri gitmenizi sağlayan şey neydi?
Dione bir panoya dokundu. Anında devasa bir veri akışı belirdi. D N A zincirleri, enerji dönüşüm sistemleri, antimadde motorları, bilinç transferi üzerine teoriler.
Geçit, bize zamanın dışına çıkma şansı verdi. Bilgi burada akar, tıpkı bir nehir gibi. Zihinlerimizi genişletmeyi öğrendik. Teknolojimiz artık sınır tanımıyor.
Orion ekibin önüne geldi. Gözlerinde bir teklifin ciddiyeti ama sesinde cezbedici bir sıcaklık vardı.
Eğer burada kalırsanız size sunacaklarımız sonsuz. Bütün galaksilere açık bir kapı. Sonsuz bilgiye ve teknolojik güce sahip olabilirsiniz. Zamanın ötesine geçen bilincinize bu evrende bir yer vereceğiz.
Daniel Royce nefesini tuttu.
Sonsuz bilgi.
Helena hala kararsızdı.
Peki ama bir bedeli var mı?
Dione sessiz kaldı. Yalnızca gülümsedi.
Her seçim bir şeyleri geride bırakmaktır.
Ve salonun duvarları açılmaya başladı. Dışarıda uzanan manzara bir şehirden çok bir yıldız limanını andırıyordu. Dev uzay gemileri kalkışa hazırlanıyordu. Gökyüzünde yıldızlar gezegenlerin yörüngesine sarılmış halde dönüyordu. Renkler zaman gibi akıyor, sesler titreşim halinde duyuluyordu. Sienna büyülenmiş halde fısıldadı.
Bu bir rüya değil. Bu bir çağrı.
Orion başını eğdi.
Ve artık bu çağrı size yapılıyor.
Göz alıcı salonun loş ışıklarında ekip hala büyülenmiş haldeydi. Orion'un ve Dione'nin sunduğu teknoloji, bilgi ve güç insan aklının sınırlarını zorluyordu. Ancak büyü yerini yavaş yavaş meraka, sonra da kuşkuya bırakmaya başladı. Sienna gözlerini imparatora çevirdi.
Sizin ilk geçişiniz o tsunami sırasında olmuştu, değil mi?
Orion'un gözleri kısa süreliğine uzaklara daldı.
O gün Santorini'nin kaderi değişti. Biz felaketin tam ortasındaydık. Yerin çatladığı, gökyüzünün yandığı o anda başka bir dünyanın kapısı açıldı. O geçit bir kurtuluştu. Ama aynı zamanda bir başlangıç. Buraya geldik, her şey yeniden inşa edildi.
Daniel Royce hafifçe başını eğdi, sesi merak doluydu.
Ve şimdi öyle bir teknolojiye sahipsiniz ki böyle felaketleri durdurabileceğinizi söylüyorsunuz.
Orion başını salladı.
Elbette. Artık gezegenlerin enerji damarlarını yönlendirebiliyoruz. Tektonik hareketleri stabilize eden rezonans ağlarımız var. Zaman ve mekan titreşimlerini ölçebilen kuantum ağımızla doğal afetleri önceden kestiriyoruz. Bizim için bir yanardağ sadece yönetilebilir bir enerji kaynağı.
Helena kaşlarını çattı.
Peki ama bu kadar büyük bir gücü nasıl üretebiliyorsunuz?
Salonda bir anlık sessizlik oluştu. Orion ile Dione bakıştılar. O gözlerde ilk kez bir tereddüt, bir perde arkasına gizlenmiş bir gerçek vardı. Orion bir adım geri çekildi.
Bu konu çok kompleks. Şu an açıklamamız zor.
Dione hemen araya girdi.
Zamanı geldiğinde size her şeyi anlatacağız. Şimdilik tadını çıkarın. Görecek çok şey var.
Ama o kaçamak cevap salondaki havayı değiştirdi. Helena, Daniel ve Sienna birbirlerine baktı. Bir bilim insanının iç sesi belirsizlik karşısında hep aynı soruyu fısıldar. Ne saklanıyor? Daniel alçak sesle konuştu.
Bu kadar güçlü bir enerji kaynağı ama hiçbir açıklama yok. Hiç veri göstermediler.
Helena dişlerini sıktı.
Bunun adı teknoloji değil. Bu sır.
Sienna kafasındaki soruyu dile getirdi.
Eğer bu kadar güçleri varsa neden hala tüm evreni kontrol edemiyorlar?
O soru salonda yankılanmadı ama zihne kazındı. Çünkü cevap verilmeyen her soru karanlık bir gölgeye dönüşür. Ve o anda bir şey oldu. Kubbenin kenarındaki bir terminal kırmızıya döndü. Holografik bir mesaj belirdi. Anlık bir uyarı. Enerji rezonans noktası yedi. Kararsız titreşim algılandı. Orion hızla terminale yürüdü. Dione ifadesiz kaldı ama dudaklarının kenarı bir anlığına titredi. Mesaj anında kapandı. Sienna fısıldadı.
Bir şey saklıyorlar ve bu bizimle ilgili olmayabilir.
Orion'un son uyarısından sonra ortam tekrar yumuşamıştı. İmparator ve imparatoriçe sanki hiçbir şey olmamış gibi gülümsediler.
Şehri keşfedebilirsiniz. Rahat hissetmenizi istiyoruz. Burası artık sizin de eviniz olabilir.
Ekip, şehrin dört bir yanına açılan şeffaf asansörlere bindirildi. Altın rengi platformlar sessizce yukarı süzülürken göz kamaştırıcı bir manzara onları karşıladı. Yollarda süzülen araçlar, holografik bilgi panoları, havada yüzen bahçeler. İnsanlar kusursuz görünüyordu. Gülümseyen yüzler, sağlıkla parlayan tenler. Kimse telaş içinde değildi. Her şey mükemmeldi ama bir şey eksikti. Sienna ilk fark eden oldu.
Hiç yaşlı kimseye rastladınız mı?
Helena başını salladı.
Hayır. Herkes genç ve sağlıklı. Doğal yaşlanma nereye gitti?
Daniel Royce gözlerini uzak bir kuleye çevirdi.
Orası harita üzerinde gri alan olarak görünüyor. Erişim kısıtlı.
Kısa bir sessizlik oldu. Ardından Helena kararlı bir tonda konuştu.
Bu dünyayı anlamak istiyorsak yüzeyin altına bakmalıyız.
Gece çöktüğünde üçü sessizce harekete geçti. Şehrin kenarındaki erişimi kısıtlı bir tünelden geçerek haritada işaretlenmemiş bölgeye ulaştılar. Kapılar eski tip güvenlik sistemleriyle korunuyordu. Ancak Daniel birkaç denemeden sonra sistemin zayıf noktalarını buldu. Kapı ağır bir şekilde açıldı ve o an gerçek ortaya çıktı. Işıltılı pürüzsüz yüzeylerin yerini paslı metal duvarlar aldı. Duvarlara sarılmış dev borular uğulduyor. İçlerinden bilinmeyen bir sıvı geçiyordu. Tavanlardan sarkan kablolar kıvılcımlar saçıyor. Loş kırmızı ışıklar koridorları tehditkar şekilde aydınlatıyordu. Burada şehir yoktu. Burada hayat yoktu. Ya da öyle sanıyorlardı. Koridorun sonundaki devasa salona girdiklerinde kalpleri yerinden fırlayacak gibi attı. Salonun ortasında yüzlerce, hayır, binlerce insan yatıyordu. Şeffaf kapsüllerde, hareketsiz bedenler. Gözleri kapalı, nefesleri belli belirsiz. Ama asıl tüyler ürpertici olan, beyinlerinden çıkan kabloların bağlı olduğu dev enerji çekirdekleriydi. Her bir bilinç bir sisteme bağlıydı ve o sistem enerji üretiyordu. Daniel'ın sesi çatallandı.
Tanrım, onlar yaşıyor. Beyin aktivitesi var.
Sienna bir kapsüle yaklaştı. Şeffaf camın ardında yatan genç kadının yüzü uykudaymış gibi sakin değildi. Dudakları hafifçe titriyordu. Kaşları çatılmış, sanki içsel bir acıyla kıvranıyordu.
Bu rüya değil. Bu bir kabus.
Helena hemen yanındaki panellere baktı. Beyin aktivitesi dalgalanıyordu. Kırmızı çizgiler yüksek enerji deşarjlarını gösteriyordu.
Bilinç hala aktif, zihinleri çekiliyor. Sistem bunu enerjiye dönüştürüyor.
Daniel bir başka kapsüle yaklaştı. Bu kez içeride bir erkek vardı. Belki otuzlarında. Bedeninde hiçbir yara yoktu ama cildi solgundu, damarları belirginleşmişti ve o an gözleri aniden aralandı.
Geri çekil.
Ama adam göz kırpmadan Siena'ya baktı. Göz bebekleri yerinde değildi. Parlak beyaz bir ışık süzülüyordu içlerinden. Bir şey içeriden onları izliyordu. Sienna irkilerek geri çekildi.
Tanrım, bizi fark etti.
Sienna gözlerini duvardaki kameralara dikti. Hiçbiri kıpırdamıyordu ama artık biliyorlardı. İzleniyor olabilirlerdi. Bu gerçek sadece bir sır değildi, bir tuzaktı. Ve onlar çoktan onun içindeydiler.